Evet Rümeysa, bugün buraya bizi ziyarete kim gelmiş?
Adını Beyza abla.
Beyza.
Beyza, ne yapacaksınız bugün?
Kickbox. Dövüşeceğiz.
Kickbox. Rümeysa gel bakalım.
Hı.
Çok şanslısın Rümeysa.
Neden?
Başlayalım mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet, nasıl yapacaklar izleyelim.
Evet, Sümerler ne okuyacağımızı izleyelim.
Sanki Rümeysa dövüyor mu ne?
Aa.
Evet, bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin lütfen. Bakalım kaç saniye içinde yorulacaklar. İlk kim yorulacak? Beyza, şortun çok güzelmiş ha. Dikkatimden kaçmadı bu arada.
Böyle yapacağım. Her an çalabilirim şortu.
Oo, döner tekme. Harika. Zeynep ma kardeşini alma kızım.
Neden?
Görünüyorsun zaten bak burada kameradan. Salıncak da görünüyor.
Yarıksın.
Oraya gidip tehlikeli şeyler yapma, tamam mı?
Neden yapayım? Al şunu yapacağım ama. <laughs> Yusuf Ali, bilmiyorum.
Zeynep.
Efendim. Efendim.
Bak şu an arkadaşlarım videonu izliyor ve sana kızdığımı herkes duyuyor.
Ne oldu yani? Gurur duyuyorum artık. Gerekirse ölürüm.
İzliyorlar. Zeynep ve kardeşi izliyor. Ve Beyza ile Rümeysa hala maç yapıyor. Dehşet kombinelerle hem de. Evet, Beyza'nın da döner tekmesini gördük.
Evet, ben de yoruldum.
Hadi Rümeysa, hadi nakavt et. Evet. Çok güzel, bravo. Durmuyorlar ya, ben bırakırlar diye bekledim ama. Zeynep, maçı yorumlar mısın? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Sen de yapmak istiyor musun?
Hayır.
<laughs> Zaten hiç istiyor gibi durmuyorsun. Evet, Beyza değişik kombinelere başvuruyor ama genelde kullandığı ayak hangisi? Hangi tekmesini ve hangi ayağını çok kullanıyor? Yorumlarda belirtelim. Evet, değişik yaptı. Fark etti. Kendisi de fark etti. İzliyoruz Zeynep. Niye videoyu durduralım? İzleyelim bakalım sonuç nasıl bitecek? Nasıl sonuçlanacak video? Yani gerçekten yorulmadılar. Şu anda hayretle izliyorum. Rümeysa müsabık sporcu. Tabii Beyza da o yolda ilerliyor. Diyor yaşım geçiyor ve zaman kaybetmeyeceğim. Cemile'yi arayacakmış. Cemile gel beraber spor yapalım diye.
Yeter mi?
Aha, Rümeysa pes ediyor.
Hayır. Yok.
Bilmiyorum Rümeysa.
Ha ha.
İnanamıyorum ya. üç dakika oldu, şaka gibi. üç dakikadır yapıyorlar. Aha, Rümeysa düştü.
Naka.
Rümeysa vuşu yapabilirsin. Düşür onu. Yakala tekmesini Rümeysa.
Nasıl yakalıyorum?
Yakalayabilirsin, yapabilirsin.
Ben de
Bak az kaldı, yakalıyordun hadi.
tutamıyorum ki.
Evet, şimdi biz Rümeysa ile Beyza ablasının maçını izliyoruz. Arkadan biri gelecek, heveslendi. Tabii ki de o gelen Yusuf Ali değil. Yusuf Ali seneye gelecek. Onun ayaklarını gösterelim size. Elleri, ayakları burada izliyoruz beraber. Ve ve gelecek olan bence Zeynep Hüma. Aa, evet evet Rümeysa düşürüyordun. Tebrik ediyorum seni, engelledi gücüyle ama Rümeysa, bu maçın kazananı olarak kimi ilan edeceğimiz? Evet, evet, evet. Bildiğin mücadele ediyor Beyza yani Rümeysa ile. Bildiğiniz mücadele etti. Beyza yoruldun değil mi?
Hayır hocam.
Yalan söylüyor.
Ha, nefes seslerini duyuyor muyuz? Çok güzel gidiyor. Devam kızlar. Çok iyi, bravo. Ve bu arada Beyza Galatasaraylıymış.
Yoruldum.
Gördüğünüz gibi dört yıldız mı o?
Evet. Tabii ki de hocam beşinciyi de kapacağım.
Beşinciyi de kapacaklar.
On kızan.
Rümeysa! Evet, şampiyonu Beyza şampiyonun elini kendisi kaldırsın.
Evet, benim.
Ha, kendi elini kaldırdı hiç utanmadan. Bence Rümeysa'nın elini kaldırmalıydı. Rümeysa çok güzel mücadele etti diyebiliriz. Hadi Rümeysa gel.
Gel bakalım.
Gel.
Rümeysa her zaman Rümeysa kazandı.
Evet, tebrikler.
Çık git.
Dur dur dur. Videoyu sonlandıralım. Senin videonu ayrı çekelim, olur mu?
Görüşürüz. Hadi bye.
Takip edelim.
Abone olun.
Abone olalım.
Like
Beğenelim. Yani subscribe and like please.
atın.
I love him. See you. Zeynep'ciğim.
See ya.
At yumruğunu. Hop.